Alo. Ne? Gelmiş mi? Gökten mi indi bu kaymakam be?
Bizim çırak haber verdi. Koşup dükkana geldim. Aman ne edeceğiz şimdi?
Nasıl gelir be? Aman Allah! Ya lanet herifin biri
Ya bizim işimizi bozarsa?
Cürmü kadar yer yakar. Geliyorum şimdi. Siz bandoyu hazırlayın.
Oh! Eyvah, harp çıktı! Dur! Çekil önümden be! Bana bak! Eyvah! Geliyor! Saldıralım! Kazandık, kazandık!
Yaşa!
Ha.
Kazandık!
Çekil önümden be!
Hoş geldiniz kaymakam bey! Hoş geldiniz! Kaymakam bey! Kaymakam bey! Kaymakam bey, hoş geldiniz!
Ne kaymakamı?
Kasabamızın kaymakamı.
Sen de mi delisin?
Sayenizde kaymakam bey!
Hadi be, git işine! Seni delirtecek ne yaptım ben? Nedir bu gürültü?
Sizi karşılama töreni.
Ben kimim?
<laughs> Kaymakam.
Yahu elimi kana bulayacaksın. Kim bu kaymakam?
<laughs> Çok şakacısınız. Siz tabii.
Ben mi?
Vallahi tevazunun bu kadarı da fazla kaymakam bey.
Allah şahit, sen ısrar ettin. Peki, ben kaymakamım. Şu gürültüyü kestir bari.
Ne haddime kaymakam bey? Halk sizi bekliyor.
Ee, bekletmeyelim garipleri.
Başla.
Karda kışta. Gel bakalım.
Ey ahali! İşte yeni kaymakamınız!
Saygıdeğer vatandaşlarım, size hizmet etmek için karlı yolları, dağları aşıp geldik. Bundan sonra hep birlikte ah bu şirin kasabamızın bütün meselelerini halledeceğiz. Gücümü sizin sevginizden alıyorum. Bana inanın, her dediğimi yapın, bakın göreceksiniz, aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Ne demişler? Zalimin zulmü varsa sizin de kaymakamınız var. Size selam, size selam, size selam getirmişem. Nasıldım ama hakimciğim?
Fena sayılmaz. Ey ahali! Yeni hakimimize hoş geldin diyelim. Arkadaşlar! Vatan! Millet! Sakarya!
Dumlupınar! Afyonkarahisar maden suyu! Şimdi herkes işinin başına. Çok çalışmamız lazım. Üstelik bu çocukları soğukta dondurmaya hakkımız yok. Onların yeri sınıflarıdır. Bir daha böyle cafcaflı törenler istemiyorum. Sola dön! Marş!
Gelir gelmez ukalalığa başladı.
Ne dersin başkan? Baş edebilir miyiz bu herifle?
Evelallah, bizim karşımızda duracak adam daha anasından doğmadı. Biz şimdiye kadar kimleri atlattık? Bu vızıltı be!
Ayla Hanım.
Fedai Bey.
Ay babanız inşallah Konken Partisi'nden geç döner.
İnşallah Fedai Bey.
Ha.
Kadınlar iltifattan çok hoşlanırlar. Sevdiğiniz kıza, dünyadaki bütün kızlar bir yana, sen bir yana dediniz mi, on puan alırsınız. On puan.
Hanımefendi, bir dakikanızı rica ediyorum.
Aa, ne yapışık şeysin be!
Size şunu izah etmek istiyorum.
Çekil!
Bakın, dinleyin beni. Ama bu sizin menfaatinize olmayacak yani.
Ee, çekil dedim be!
Olmuyor ki, olmuyor ki.
Ne asılıyor kıza? Nerede olan silah? Nereye koydum acaba ya? Ha. O ne be? Sen de mi okudun kitabı?
Ne kitabı be?
Hı.
Ah, o ne?
Devam edin. Allah bir işi yarıda bırakanları sevmez.
Amin.
Hadi bakayım. Kolay gelsin. Oh oh!
Yoksa çok fena olacak.
Ha ha ha! Ökkeş beyefendiye mi güveniyorsun?
Allah onun da cezasını versin, senin de.
Gösteririm ben ona.
Canın gene dayak yemek istiyor senin.
Gerçeği öğrenince küçük dilini yutacaksın, ne haber? O zaman çekeceğim o keyeyi senin önüne. Hadi bakalım diyeceğim, konuş hadi! Bir sağ bir sol, Allah'ıma kitabıma! Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver!
Gene cömertliğin üstünde. Ne veriyorsun be?
Bana bak beyefendi!
Bir şey mi dedin lan?
Beyefendi dedim, beyefendi!
Kibarca söyle bakayım.
Allah Allah! İstifa ediyorum lan!
Aman ne iyi. Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlun, şey şoförün kaçtı, gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Emredersiniz beyefendi.
Hayrola?
Müjdemi isterim. Oğlun Kemal'den telgraf var.
Ah! Oku ne yazıyor?
Peki. Doktor çıktım.
Aman Allah!
Geliyorum.
Ah!
Ellerinden öperim anacığım. Oğlum Kemal.
Aman Allah'ım, şükürler olsun! Uuu, ümmeti Muhammed, oğlum doktor çıkmış! Kemal'im geliyormuş!
Gözün aydın ana, gözün aydın!
Dualarım, adaklarım kabul oldu, şükürler olsun! Duyun, duyun Ayşe Hanım, oğlum doktor çıkmış!
Değil mi? Gözün aydın Huri ana! Cümlemizin gözü aydın!
Vay be, şu işe bak! Bizim yoğurtçunun oğlu Kemal doktor çıkmış.
Evet, ben de duydum.
<laughs> Bizim sidikli Kemal doktor olmuş ha! <laughs> Ne günlere kaldık! <laughs>
Zevzekliği bırak da aklını başına devşir. Benim gibi bir ağaya ancak doktor damat yaraşır, anladın mı?
Anlamadım.
Anlamayacak ne var? Doktoru tavla, evde kalmaktan kurtul abla.
Baba bu kuş beyinli bana hep abla diyor!
Ne var? Benden on yaş büyüksün be abla.
Baba bak, gene bana abla dedi!
Ulan gerizekalı! Ablana abla denir mi?
Ah baba sen de bana abla dedi! <laughs>
Kızım bak, ağlamayı bırak da doktorun kalbini çalmaya bak. Bizim gibi sülaleye ancak doktor damat yaraşır kızım.
Ha?
Anladın mı?
Hı hı, anladım.
Huri ananın oğlu doktor çıkmış, bugün geliyormuş. Ayol baksana şu resme, ne kadar yakışıklı.
Bunca yıl İstanbul'da yaşamış, konuşması, giyinmesi kim bilir ne güzeldir.
Ayol durun, verin bir de ben bakayım şuna.
Hii, ağza bak, ağza! Ay kaşını da nasıl kaldırmış!
Kız, nereden buldun o resmi? Huri teyzeden çaldım.
Ay böyle bir erkek hangimizi beğenir acaba? Ay bilmem ki.
Ta ilkokuldan beri bende gözü vardı. Bir gün saklambaç oynarken belime sarılmıştı samanlıkta. <laughs>
İçimizde Sümbül'den güzeli yok. Ben öyle kocaman bir doktor olsam Sümbül'den başkasını seçmem. Değil mi kız? Baksana şu resme.
Kız ne biçim laf o? Sümbül bizim gelinimiz. Abimle evlenecek o, bilmiyor musun? Eşek kafalı! Ver kız şu resmi bana. Hii, şu ağza bak, şu dudaklara bak, yavrum benim Kemal'im!
Ver şu resmi bana! Şuna bak be! O koskoca bir doktor! Senin neyine vurulsun? Şapşal!
Kız yellos! Bir daha bana şapşal dersen o ağzın cartla da kayırıveririm!
Asıl ben senin ağzını cart diye ayırırım!
Gel ayır bakayım! Ne dersin bu işe?
Dur sen, doktoru Şadiye'ye kaptıracak göz var mı bende?
Çeşmeden su taşımak yakışır mı sana? Sen kimin sözlüsüsün?
Amma da konuştum be, geri zekalı! Sen ne karışıyorsun? Çek git karşımdan! Seni görünce midem bulanıyor!
Bu nazın cilven var ya, bitiriyor beni. Gafur'un ceylanı.
Hoş! Çek ayaklarını pis cenabet!
Doğru konuş erkenle. Bugüne bugün sözlümsün.
O benim değil, babamın sözü! Anladın mı sünnetsiz gavur? Hıh!
Oh.